Burası depremi yaşayan Hatay, Adıyaman, Kahramanmaraş ya da Malatya değil. Burası Trabzon, Akçaabat'tayız. Değerli başkanım, niye buradayız?
Sayın Vekilim, arkada gördüğünüz üzere Akçaabat'ın İlçe Emniyet Müdürlüğü buradaki konteynerlar. Adliyenin yanındaki binamız, İlçe Emniyet Müdürlüğü binamız yaklaşık on üç ay önce yıkıldı. İhaleye çıkartıldı ve günümüzde hala ihalesi verilebilmiş değil. Bununla ilgili hiçbir şekilde de netlik ortada yok. Yaklaşık üç ilden büyük olan Akçaabat'ın polisleri arkada görmüş olduğunuz konteynerlarda bir yıldan uzun süredir hizmet vermekte ve vermeye de devam ediyor.
Buradan Akçaabatlı olan Trabzon Milletvekili Mustafa Şen'e sesleniyoruz. Niye hala Akçaabat Emniyeti konteynerlarda hizmet vermektedir? Aşağıda bir olimpik yüzme havuzunun temeli atıldı ama hala Emniyet Müdürlüğü'nün yeri, yurdu yok.